Sabah akşam küfür ediyorsun. Ondan sonra diyorsun ki niye kesitler kesik kesik diyorsun. Küfür etme kardeşim.
Ne alaka abi, küfür edince ne oluyor?
Zaten bugün güven yok, moralim bozuk.
Güven ölmüş ya.
Ya yayınlarda görmek istiyoruz.
Ölmüş.
Halk güveni istiyor halk.
Ama bugün mesela güven yoktu. Yayın bence daha iyiydi ya güvensiz. Aktı yani.
Kanka yayın hiç güzel değildi bugün. Güven olmadan olmuyor. Olmuyor.
Birader siz güvenle dönüşümlü galiba.
Hayır. Ekrana bakmam gerekiyor. O anda bakarak kendime
Anladım ben birader seni anladım. Fışkırtma usulü.
kanka kendimi sıkıyorum. Sıkınca daha çok kesitler geliyor, yalıyorum. O yüzden.
Beyler kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Dikkat edin. Seviyorum sizi. Allah'a emanetsiniz.